Merhaba. <laughs> Ya keşke ben gelmeseydim. Canlı görünce yiyemiyorum da. Yalnız bayağı da büyük baş var ha. Hemen küçük bir hesap yapalım. Tanesi yüz elli binden yüz tane olsa. Oha, on beş milyon. Hayvancılık işine mi girsek lan? Oy canım benim ya, şu tatlılığa bak. Yesinler seni. Ee, yani yesinler derken neyse. Senin adın bundan sonra Orhan olsun, tamam mı? E Orhan, biraz kendinden bahsetsene, neler yapıyorsun mesela? Ne mi? Ne oluyor lan? Ama abicim iki dakika laf ettirmediniz şurada, hemen yatırdınız. Ayrıca Orhan'ın daha uykusu gel... O ne ya? Ne sürü? Kan mı lan o? Sanırım bayılıyorum. Orada Orhan teyzeyi var da bu tarafa bayılayım. Oğlum bu ne, avcı toplayıcı gibiyiz. Şu et parçalama işini apartmanın önünde yapmamız şart mıydı ya? Verseydi kasaba halledip geri verseydi. Ayrıca aklınızda bulunsun, bu etin en az bir gün dinlendirilmesi. Ulan ne ara kavurdunuz? Yok sağ ol, ben almayayım. Aha, eti paylaştırıyorlar. Başında duralım da sıkıntı olmasın. <laughs> Oho, mangal bile yakmış bunlar. Yalnız Orhancığım kusura bakma, çok güzel kokuyorsun. <laughs> Et dinlenmiştir herhalde artık.